Evet arkadaşlar, bu göbek anahtarı kısmını nasıl değiştiriyor onu göstermek istiyorum. Şimdi yenisi elimde arkadaşlar. Eskisini çıkardık arkadaşlar. Buradan vidasını söküyorsunuz. Ondan sonra çıkıyor arkadaşlar. Evet, şimdi yenisini aldık. Gösterelim. Yenisini buradan şöyle gösteririm arkadaşlar. Yeniyi buradan takıyoruz. Taktıktan sonra anahtar kısmını şurada vida kısmı var arkadaşlar. Şu vida kısmını da buradan takıyoruz şöyle. Taktıktan sonra arkadaşlar şöyle itiyoruz. Evet, sizin de gördüğünüz gibi el vasıtasıyla çelik kapıların göbek anahtar kısmını böyle değiştiriyoruz arkadaşlar. Sonra bu vidayı tornavida vasıtasıyla sıkıyoruz. Evet, sıktıktan sonra sıkıyoruz sağa doğru. Evet, çok basit arkadaşlar, yapabilirsiniz. Genelde arkadaşlar kısa tarafı ön tarafa geliyor, uzun taraf arka tarafa geliyor. Şimdi işlem tamam. Bakıyoruz anahtara. Evet arkadaşlar, olay bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. İyi seyirler.